Ben çekmeye başlayınca Serkan Hoca maçı almaya başladı. Fatih dışarı vurdu değil mi?
Ben şu Fatih'i mi yenemeyeceğim?
Hmm.
Allah aşkına bir bak bir bak Allah aşkına.
Bugün senin hedefin büyük doktor ya.
Ben buradan çıksaydım final oynardım. Eda'dan kurtulabilir miyim?
Finalde Serkan Hoca ile oynuyor.
Bak Serkan Hoca beş altıdan yedi, yedi altı yaptı.
Ya tekrar. Orada da üç sıfır temiz geçiyormuşum abi.
Olabilir o. Sen grupta geçiyordu tertemiz.
altı sekiz.
Çok iyi ya.
dokuz altı bak. Çektiğimden beri oklar daha alan sayıyor.
Ha.
Çok kötü ya. Yapamıyor Fatih. Tak tak vuruyor file.
Hata yapmazsa Fatih altı alır düşün yani.
Ya hata yapması tabii, hata yapması, hata yapmayan yener.
Hayır. Ya hata var, hata var Erkan abi.
Aha balık da aldı.
Kim aldı?
Eda.
Burada dokuz dokuz oldu. Hı hı. Servis
One more, one left, one left.
Çok iyi bir daha balık oldu Eda'ya. İki sayı. Aha.
Hata vuramaz onu. Hatayı keser.